Selamlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet'in bugün 100. yılını kutlamaktan dolayı hepinizde olduğu gibi ben de çok büyük bir gurur duyuyorum. 29 Ekim bu yıl ülkemizde çok büyük bir coşkuyla kutlandı. Siz de televizyondan izlediniz, gördünüz. Bu da bugünün çok önemli olduğunu ve bunun millet tarafından ne kadar hissedildiğini gösterdi. Cumhuriyet, Türk Cumhuriyeti sıradan bir yönetim şekli değildir. Çünkü biz bu cumhuriyeti çok büyük bedeller ödeyerek, savaşlar yaparak, kanlar dökerek, binlerce şehit vererek kazandık. Bu yüzden bizim cumhuriyetimiz çok değerli. Neden değerli? Orta Doğu'da bugün savaş var. Hepimiz biliyoruz. Derslerde de konuşuyoruz. Orta Doğu kavramı Avrupalıların, Batı dediğimiz devletlerin oluşturduğu bir kavram, Orta Doğu kavramı. Ve biz coğrafi olarak burada yaşıyoruz, Orta Doğu'nun içinde. Fakat Orta Doğu ülkelerinin içinde hiçbiri Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi güçlü değil. Sebebi de temeli Asya Hun Devleti'ne, Metehan'a dayanan bağımsız Türk ordusu ve Cumhuriyetle yönetilmesidir. Yani bu ikisi, Türk ordusu ve Türk Cumhuriyeti, bugün bizi ayakta tutan, diğer devletlerin bizim ülkemizi işgal etmesine engel olan şeydir. Bugün 8A ve 8B sınıfı öğrencileri oynayacağı tiyatroda Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu, hangi savaşların yapıldığını, Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi ilde gidip hangi kongreler yaptığını bize zaten anlatacaklar. Dikkatle tiyatroyu izlemenizi ve dinlemenizi istiyorum. Ve son olarak Cumhuriyet özgürlüktür diyorum. Bugün bütün kazanımlarımız onun sayesinde. Cumhuriyeti kaybedersek hepsini kaybederiz. Düşünce özgürlüğümüzü, kadınların oy kullanma hakkı, kız erkek karma eğitim, devlet hastanesinde gidip sağlık hizmeti alıyor olmamız, bütün bunların hepsi Cumhuriyet sayesinde, Atatürk sayesindedir. Sizden benim ricam da Atatürk'ün Nutuk kitabını okumanızdır. Tekrar bayramınız kutlu olsun.